Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES videosu çekeceğiz. Tabi arkadaşımla bir dakika beni arayacaklar, 2 dakika. Aramadılar mı? Oğlum arasanıza lan. Arıyorum, bekle. İşte görmeyin. Yok yok, orada bir şey yoktu. Selamünaleyküm, videodasınız.
Hello.
Düzgün oynayın, ağlamayın. İsmileri birisi Aras, birisi Eyüp yogacı. Yoga dersi veriyor.
Ya tamam ya.
<laughs>
Hadi.
Morning. Son saniye kaleci de çıkarma. Bunu hemen çıkın. Görmeyin siz. Ben tek kaleciyi getireceğim.
Hello.
Aga bak, kaleciyi getirirsem bana dua edeceksiniz arkadaşlar.
Hello.
Bunlar biraz deli olduğu için gol yiyoruz. Bakın ben çok iyi bir oyuncu olduğum için hepsini yenebiliyorum.
Arkadaşlar.
Bak ağlama, sana 12 tane attım.
Ya oğlum valla.
Eyüp'e 12 tane atmıştım arkadaşlar. Bekleyin, göstereceğim fotoğrafını. Gösteriyorum fotoğrafı Eyüp. Lan bizim interneti gördüler.
Ya tamam iyi bir şey yok. Ali geç.
Oğlum. Bizim internet. Oliver Kahn'ım inşallah gelir. Hemen.
İnşallah kaçır rast gelir.
Hızlı git.
Lan ben Troll gelsin, troll. Cantona. Zarfını çizdi.
Ya bağlanacaklar bunlar bizim internet.
8'lik.
Eyüp seni 12'ye 3 yendiğimi göstereceğim, dur.
Yaparım ya.
Şaka lan, silmiş.
Yendi.
Şaka şaka, yok yok, silmiş.
O cidden yendi mi Eyüp?
Ben yendim, ben.
Ha? Ben orada yani geldim. Oha.
Hmm.
Yeniler buna kalabalık diyor.
Hadi ya hadi biraz daha. Aha girdi. Aha. El yapıyor e-futboldan E'yi görmek istemiyorum.
Yeniler buna kalabalık.
Hadi Oliver Kahn'ım yine gelmemiş.
Oğlum.
Cuida,
Ya gelmemiş. Yes. Kaleci var.
Yani.
Adam ol. Yüzünden şöyle var.
Ölüyor.
cuida, Goleiro, atacante.
Şarap spor.
Lan Aras ne
Ya oğlum bu ne? Lan kaleci yok. Ne ya? Benim yüzüşlük sağ kanatım alın. Rafa'yı siktir edin.
Aa çok ayıp.
Evet, çok ayıp. Utanıyorum.
Rafa'yı orta al. Yüzü şekline. Ne koyuyor orta.
Oh, lan benim 104 olmuş. Xabi Alonso.
Ya oğlum Orkun'a forvet al artık hemen.
Portakalı soydu. Ananın amına koydu.
Rafa Silva'yı da ortaya al. Rafa Silva'yı ortaya al ilk önce Aras.
Bir yol oldu. Bakalım arkadaşlar gördü. <coughs> Oğlum Rafa'yı ne yaptınız?
Ortaya alacağız.
Ya Rafa'yı siktir edin aga, yüzüşlük Osmanlı.
Hadi alsana. Ya oğlum Dragon Stoikovic'ten daha iyi.
Staganovic. Dragantovic. Aga adamlar başlamıyor ki.
Ya Aras, kaleci forvet oynamasın ya.
Ya aga ya.
Kaleci forvet oynamasın.
Ya aga ya.
Kaleci defans Oha oğlum karşı takım momentum yapıyor.
Aras.
Bakın.
Ara. Ya karşı takım daha iyi.
Momentum yapıyor.
Ya momentum piçlici.
Ya Aras bak ya.
Ya aga momentum yapıyorlar ya.
Neyse momentum. Hadi. Hazırım.
Ya aga ya.
Ya hayır.
<laughs>
Aras ha, tamam hazır.
Ya aga hayır hayır ya. <laughs> Aa, o evde çocuk yapımı.
Ya.
Ne oluyor lan? Deliler olur. Aha tencere kuşkanı.
Ya. Neden hep izliyor, şey yapıyor? Yarın bir de oynarız ya bunu.
Mindam gulu guli.
Yarın bir de oynayalım.
Ha tamam mindam guli. Pas ver bana pas.
Yok oğlum yarın Aras.
Hı, ağlayın. Aga karşı takım momentum yapıyor.
Maçtan sonra devam mı çıkıyor muyuz?
Çıkmıyoruz. Ne yapacaksın?
Ne?
Kaleciyi değiştir aga ya. Tamam.
Ya oğlum değiştirdi.
Ya aga momentum yapıyor adamlar.
Ya yapsınlar biz ara saplar, biz ara saplar. Bizde şey var, Van Dijk var.
Ver Krof. <laughs>
Çok Orkun koş.
Oğlum RPG oğlum RPG.
Oh, Orkun'u ver, Orkun'u ver.
Bir şey olmaz.
Ya bu galiba sabahtan beri
Ya orada var ya ping var ping. Oğlum torpil var bende torpilci.
Ve
Pas. İbrahim. Eyüp neyse Eyüp. Eyüp senden adam olur. Diyeceğim de. İnşallah bir gün olur.
Ler.
Allah'ım inşallah ben kullanıyorum. Brahim Diaz'a bak boşta gidiyor ben. Aras. Tuvalet Aras. Lan. Alaturka tuvalet. Vallahi yedi. Bas. Bas. Ya Alaturka.
Ya.
Lan Casillas burada. Ya abi ya. Ya abi yeter ya.
Ya nasıl orada?
Casillas'la oyunu almayın. Arkadaşlar bunlar mal ya. Casillas'ı forvet almışlar.
Kim?
<laughs> Ya Aras.
Ya kaleci osuruk. Bak momentum verecek bize, momentum. Uy.
Aa, babacım.
Momentumuz. Hadi momentum önde, momentum. Bak Van Burke'ye ver. Ya ya ya.
Ya.
Kanka yeter ya, yeter ya. Resmi. <clears throat> Sizden adam olmaz ha. Karı da olmaz sizden.
Ya sana.
Yani yavşak olur, anladınız mı?
Senden olamamış bize diyorsun. Hele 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 hele.
Le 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 zalime. Paslar.
Bak.
Cristiano Ronaldo.
Bak. Ya.
Uy. <laughs>
Bak.
Wanda Nara poposu koyacağım.
Arkadaşlar varlılar ya aşık.
Ben arasını sikecek. Yapalım. Ha gol yedi. Oğlum. Ya yer onu yer.
Ya.
Kaleye İlker Casillas al.
Ya bu ara salak he.
Aras var ya yarram. Mbappe üzülüyor bak. Mbappe üzülüyor bak. Ya oğlum inşallah bir gün sizden adam olur ya.
Oğlum Mbappe'den kaleciden direkt kalsın.
Ya aga Casillas'la başlatıyorum. Mbappe'ye atacağım.
Mbappe var Mbappe'ye.
Atamıyorum atamıyorum Mbappe'ye. Yetişmiyor.
Bak. Bak.
Hadi. Casillas at. Casillas.
Ya hadi hadi.
Casillas.
Aa.
Gol gol geldi.
Ne oldu?
Momentum. Momentum.
Aras'la bu sen kimsin lan?
Thank you.
Thank you everybody.
Thank you everybody. Bana bir de abi diye sesleneceğim.
Bombardini. <laughs> Pas ver. Pas ver. Oğlum. Pas ya.
Of.
Ya aga ne yapıyorsun ya?
Kaleci yaptı diye.
Aras Cruyff'a ver Cruyff'a. Abi Cruyff'a ver ya.
Ya Orkun'a ver.
Ya bu Aras iyisin he.
Oğlum var ya adamı öldürdüm. Pas ver, pas ver.
Kaleciye ver kaleciye. Bak kaleciye bak yanında.
Ya.
Ya salak bir çocuk.
Oğlum bombacı yok bizde.
Bas kaleci.
Burada burada.
Hadi.
Bas bas bas.
Vur.
At.
Zannetti.
Bak oh. Aras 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 Aras.
Bize de pas ver.
Aras ya.
Kaleci gel. Kaleci gel. Mbappe geliyor. <laughs>
Ben olmasam bak gol yemiştik, ne oldu? Ben olmasam gol yemiştik arkadaşlar. Görün bak. Ben gol
Arkadaşlar adam bunlar ya.
Ya
Ya bir adam oluyorlar, bir karı oluyorlar.
Asla düşüyorduk.
Karı adam diyebiliriz. Kardan adam diyelim bunlara. Olur mu? Pas verin. Pas. Ya ayağını sikiyor. Aros. Ah, Primenda.
Hadi hadi lan.
Kasrastı aga. Kasrastı verin. Aras pas. Ya abi ya. Ya arkadaşlar yeter, bunlar vallahi deli. Ya en çok ben oynamışım baksanıza.
Lan bekle.
Oğlum zor ne alaka? Zor ne alaka?
Ya şu kaleci.
Ya Milan. Lan Türkiye'nin ismi niye zor? Aga kaleci Allah için kale al.
Kale ölmüş lan. Kale çok yorulmuş.
Aga hadi. <laughs> Oğlum ilk defa kalecinin yorulduğunu görüyorum bu arada ben he. Oğlum harbiden ilk defa görüyorum.
Oğlum kafayı.
Ya hep Eyüp'ün yüzünden ya.
Nasıl vurduğunu
Madem olacak ne
Başlayalım bir.
Abi bebeğim ben 10.000 dolar.
Hadi ne yapıyorsun hadi?
Uy, Baba Piro ben. Krof. Hayır. Aga Krof var ya, Kirof.
Bunu yeneceksin tamam mı? Başı yeniyoruz.
Yeniyoruz amin. Al oyundan çıktılar. Aga benim gözlemeci var ya, gözlemeci. Bak gözlemeci. O sıçıyor. Ha. Bak giriyor. Neyse boş ver.
Geldi. Bak.
Pas ver bana pas. Brahim Diaz boşta. Mindam golü golü.
Silva da boşta.
Ananın bacını trambolin yaptım gittim. Oy! Ya offside offside.
Offside. Offside. Bak ben bozuyorum offside'ı. Bak ben yapıyorum offside'ı.
Bilmez.
Ya. Ben olmasaydım gol yiyordum.
At şunu.
Biz geldik.
Kim geldi?
Şimdi. Bombardini krokodilo. Bas nafası var. Uy.
Rafa Rafa.
Ben bundan sonra ben çıkarım.
Arkadaşlar.
Siz?
Müsait bir oda bulduk Allah'tan.
Bir kaleciyim.
Al 7 izle 7. Anlayamaz kimse başka. Aha Orkun. Orkun verirsin. Oğlum ya Burak Yılmaz o, acaba öldü mü ya?
Niye? Niye? Abla oynamıyor.
Oğlum çiğ köfteci gözlemeci var ya Ronaldo. Arkadaşlar Ronaldo artık futbolu bıraktı. Ya, çiğ köfteci bizim orada çiğ köfte dağıtıyor bedavaya. Cuma günleri bedavaya dağıtıyor.
Abla nasıl gel?
Georgina da yardım ediyor. <laughs> Oğlum bak torpilli torpilli. Ya ağzıma çıkma.
Orası nasıl olacak lan?
Arkadaşlar. Ya şarjımız da 10 bir şey olmaz.
Ben başlasın ben çıkarım.
Bir gün her şey inşallah bu video 100 milyar kişi izler. Abartmayayım da dünyada o kadar kişi. Oğlum düşünsene Mr. Beast beni abone oluyor, ben 100 milyar ya 8 milyar abone oluyorum. Dünyadaki tüm kişiler abone oluyor bana.
Mr. Beast bu videoyu görüyor.
Aga var ya. Ben ne yaparım biliyor musun? Giderim Mr. Beast'i satarım satar. Bu arada Mr. Beast benimle video çeker he.
Gel.
Kaleci gel. Ya amına kodum adama bir kayıyorsunuz bir daha kayıyorsunuz. Ya sizin gibi gerizekalı yok ya.
Kaleci ben olacağım.
Aga sola at sola sola sol.
Benim.
Sensin tamam. Aras sağa atla.
Arası
Sağ sağ. Sağ sağ sağ.
Ay yanlışlıkla sola atladım.
Ya ama ya.
Atlasaydım ne olacaktı?
Hadi hadi. Bu maçı yeneceğiz.
Video mu yoksa short mu?
Video oğlum shorts ne alaka? Shorts 14 dakika 15 dakika mı olur? Short. Ben bir tane Ronaldo shorts'umu görmüştüm. Satın alacağım. Aa, Ronaldo videosu vardı. Onu paylaşmak onu görüyordum hep. Onu izlemek istiyordum. Böyle dikenler tüy tüy oluyordu. Tüylerim diken diken oluyordu işte. Oğlum bak ne yazıyordum biliyor musun?
Hadi.
Ronaldo short'u. Shorts değil de. Short yazarsın.
Ne alaka?
Ama ben o videoyu paylaşayım, böyle Ronaldo bir şeyler yapıyor ya. <laughs> Böyle değişik insanlar var.
Ya video mu ya?
Bak Rafa Silva buradan ne bekliyor? Hayır bekliyor. Hayır hayır. Hayırcı gözlemeci.
Ya niye böyle? Hayır mu?
Aha.
Ha?
Halil, Halil pas.
<laughs>
Halil pas ver pas.
Aga gol olabilirdi.
Ya evet gol bak.
Olamazdı.
Ay mişken çan koyma. Çan ne kadar mana?
Ay.
Hasan bey dedim yerden soğuk. Harik bunu tavcan dedi.
Ya. Ya ben çıkıyorum ya.
Aga çıkma dur dur.
Dur.
Çok güzel. Hem de değil.
Evet.
Ya Ali yeneceğimiz adamı izliyoruz ya.
Yeter ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben sizi söylüyorum.
Ya kayma ya kayma, ben çıkıyorum ya.
Şaka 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 yaptım ya.
Aga tamam. Ya aga yenileceğiz ki.
Yenilmeyeceğiz. Momentumsa momentum. Biz momentumdan daha güçlüyüz.
Bir maç daha çekeriz, videoyu kapatırız herhalde.
Niye?
Evet, çok video yapınca çok gigabyte gidiyor oğlum.
Yok ya, bilmem
Hangisi?
Oğlum giderse var ya tablet bir şey olur.
Lan?
Valla tabletim donacak.
Lan?
49 bir şey gigabyte'lık alıyor. Bir video 3-5 gigabyte alıyor.
Tablet. Bana ne?
Ya bana ne diyor ya? Aga bu ne bu ne?
Zaten kimse izlemiyor ki. Ne oluyor ki? Ya Aras yeter ya.
Ara sap, ara sapı. Ya ara sapacı mısın sen ya?
Evet.
Ya amına koyayım.
Hadi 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 Aras hadi.
Hadi gol. Allah için pas be.
Ya Aras.
Nasıl?
Ya. Bir gün her şey çok güzel olacak, anladınız mı? Orkun kırmızı ye. Aga oh var ya oh. Oh var ya oh.
Okey.
O var ya.
Ya ben başkasını çıkıyorum.
Çek. Çek. Çek ya.
Tamam Aras çıkmıyorsa ben de çıkmıyorum hadi. Hadi Aras çıkmıyorsa.
Aga bir maç daha çekelim lütfen. Hayır yaparız.
Tamam hadi çek. Ya ver şunu hadi hadi.
Hayır hayır.
Ya offside ya. Nasıl offside? Offside ne demek?
Aga saat kaç? 17 4 yani 5. Neyse 6. Ha başlayacağım sikeceğim. Hadi hadi. Aras saplar anana baba. <laughs> Hadi hadi gol geliyor.
Ya. Ali pas ver. Ya Ali pasırma nereye gidiyor?
Hayır
Aga zaten maçı yenileceğiz. Gol atsak ne olacak? Zonguldak.
Ya senin yüzünden yenildik. Onun yüzünden yenildik.
Ya.
Hayır. Bak ben yat aşağı.
Düellocuyum oğlum ben. 713. Hadi bir tur daha, bir tur.
Video yap.
Ya abicim Sasuke.
Fasolayı video yapmış.
Ya hadi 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 hadi.
Ali bu videoyu ben de izleyeceğim he.
Zıplamaya devam. He?
Aras bunu biz izlerim bu videoyu.
Dur bekleyin, size video açacağım.
Tamam beraber. At bitti mi o video?
Yok yok.
Hadi bay.
Yok yok, Instagram'dan atıyor. Instagram üzerinde pes oynuyor.
Ay bugün en aksiyonlu olayları sıralıyorum.
Ah.
Tuvalet kağıdının bitmesi. Benim hayatım bitmiş, tuvalet kağıdı bitse ne olur?
Herhalde Instagram'da ayağıyla kaydırıyor.
Bana okuma yazmam yoktur, bir işim de yoktur.
Bir daha kaybetmeyeceğiz.
Su dökülebilir, umurumda değil. Ay ben bundan gıcık oluyorum.
Bir daha kaybetmeyeceğiz. Daha deminki maçta bunu demiştin.
Ay kolumun ıslanmasından gıcık oluyorum.
Yabancı mısın?
Bu ne lan?
Evet.
Valla zaten millet beni çok arıyor. Sikimde de değil yani. Bana ne?
Sikimde de değil
Yarın bir daha oynayalım oğlum.
Bana ne?
yani.
Şarjımın %1. Kafayı yerim abi. Abi ben telefonsuz tuvalete çıkamam.
Yarın neden meşgul? Hakem. Abi sen dün yarın şey meşgulsün.
Normal durum.
Ha.
Dedim. Evet.
Bu kim lan?
Yarın hepimiz yapayım mı?
Siktir git lan. Gizli numaraları açmıyorum.
Bir şey buna ne alaka?
Ne oldu?
Şey var. Bunu biliyorum.
Ali video çekiyor mu?
Aga be. Hayattaki mark şansımız.
Oğlum video çekiyor mu?
Bu canda kaldı diye onun üzülüyor. Aha. Bismillah.
Bak ben de Reels izleyeceğim hem de şey yapıyorum.
Epstein piç. Oğlum bunlar ne lan?
Yoga yap. Bu ne lan? Yani
Gurrazikirya. O ne lan Gurrazikir?
Oha.
Aa, liderim ağlama ya.
Halil attığım videoya bakıyorum. Bu nasıl video lan?
Ya mama. Yürüyoruz. Ah ah.
Yeni gelen bu muymuş? Havalı havalı bakma da cevap ver. Sen misin yeni gelen?
Aga, aga bir şey atma bak, videoda gözüküyor. Vallahi bak seni eklerler he.
Gelir gelmez okuldan atılmak istemezsin herhalde. Okuldan attırsana beni.
Okuldan attırsana beni.
Aa, galiba. Kaşı.
Başı.
Ben buranın müdürüyüm. Babanıza çok
Ay kötü bu. Ya abicim. Go.
HALİL JK edite bakalım be. Son.
Bak bak. Abonelerimi gör.
Kaç abonesin? 49.
Halil benim resim gözüküyor muydu şeyde?
50 50. Aga bana bir de abone olsanıza 50 abone olacağım. Ay 44.
Ya tamam Halil. Halil benim resim gözüküyor muydu şeyde?
Aldım.
Videoda.
Gözüküyordun, kızlar seni şimdi ekleyecek.
Ya oğlum.
<laughs> Kızlar ekleyecek.
Salak evet.
Arkadaşlar şimdi Eyüp'ün şeyini söylüyorum.
çok çok selamlarımı ilet.
Evet arkadaşlar, inanılmaz ama gerçek, şok üstüne şok.
Yıldız Tabii İlkokulu'nda 4.
Bu kız raporlar üstüne rapor kırıyor.
sınıf 4BG'nin yoga yaparken görebilirsiniz.
Reis. Oğlum geç geç, vallahi bizi hapse atar bu.
Nereye attın?
Patladı patladı. Ben biliyorum arkaya düş arkaya. Ah uf.
Videoyu nereye attın?
Dönme.
Videoyu nereye attın demek?
Level CS.
Nereye attın bebek videoyu?
Go go that go. Aga Allah için izleyin.
Oğlum sen de.
Lan ev gözüktü. Ev gözüküyor. Ev. Ev. Seni ekleyecekler.
Of ayakları
Ya aga bir şey göstermeyin. Atmayın bir şey. Mete. Oğlum ne oldu lan? Oğlum Maradona hikaye paylaşabilir ha. Dur bakalım hikaye paylaşanlar var mı?
Ayakları yakıyor abimizin.
Ya Aras neden kesildi interneti neden kesildi gitti.
Dur Maradona paylaşmış mı bir şey pardon. İnşallah Maradona.
Aras oynuyor musun şu anda PES?
Maradona'nın fotoğrafını paylaş. Bakın video.
Maradona paylaşmamış. Aga Maradona. Ha, koşun.
Aras. Aras oğlum oynasana. Lan YZ5 nerede Aras?
Oğlum Osimhen nasıl Beşiktaş'ta?
Aras girsen oyuna.
Dur lan giriyorum. Instagram'a bir gireyim.
Aga YZ5 kim?
Aras. Aras'ın botu.
Yemin et.
Lan.
<laughs> Aras oynuyor.
Belki oynuyor.
Oynamıyor çıkmış.
Coconut, coconut. Ey herkes seni gördü ha, şimdi seni ekleyecekler.
Aa kaybettiğiniz yazıyor.
Aa, aa.
Lan ne kaybetmiş lan başta salak karı.
Aga botun oynuyor şu an senin. YZ5.
Maçtan çık. Maçtan çık Aras yoksa ben de yokum. Maçtan çıkacağım ben.
Aga bir şey olmaz.
Aras yoksa ben de yokum Ara.
Ben çıkıyorum o zaman.
Aga bir şey olmaz, yeniliriz ya yeneriz.
Hı hı, çıkarım.
Ben çıkıyorum o zaman.
Çıkarım.
Evet. Hadi ben çıkıyorum.
Tam bir dur maç. Topu dışarı çıkaracağım ver.
Tamam çıkar. Hani dışarı çıkaracaktın yalancı.
E tamam çık. Aga Aras kapattı çıkmayak.
Aras kapatmadı Aras.
Kapattı kapattı çıkamıyorum.
Ben de kapatıyorum. Hadi görüşürüz.
Kapatma. Aga video bitsin.
Hadi görüşürüz.
Ya aga hayır. Piç kapattı arkadaşlar. Arkadaş videoyu siktim. Neyse bir şey olmaz. Hadi başlasınlar. Lan. Başlayayım mı? Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.